Madem sordun hakim bey, dilim döndükçe anlatayım. Ben dokuzumda vazgeçtim çocuk olmaktan. Ellerim hala küçücüktü reşit olduğumda. Bilye oynamaya fırsat bulamadım çalışmaktan. Benim okuduğum okul hayat, dersimin adıysa ekmek kazanma sanatıydı. Biz dalavereden çakmayız hakim bey, dümdüz adamlarızdır. Hani az önce dedin ya, dosyan çok kabarık be evlat, doğrudur. Bir o kadar da zapta geçmeyen icraatım vuku bulmuştur. On beşimde tanıştım ıslah eviyle. On yedimde Sübyan Koğuşu'nun en kıdemlisiydim. Boya sandığımı tekmeleyen bir zat-ı muhteremi darp ederek başladım nezarethaneleri ziyaret etmeye. Önceleri misafirdim kodeslerde. Sonraları kadrolu oldum adliyelerde. Ekmek teknemin nöbetçisi olmakla başladı sabıkam. Sonraları da eksik olmadı tutanaklarım. Suçsuzum desem biliyorum inanmayacaksın hakim bey. Yahu sokakta kalıyorum. Çatı bize lüks o zamanlar. Üç beş kuruş sandıktan rızıklanıyorum. Ona da taş koymaya çalıştılar. Ne yapacaktım yani? Susup aç mı kalacaktım? Hırsız olmaktansa zanlı olmak daha evladır. Anlayacağın sicilimizin bekareti açlıktan bozuldu. E sahibimiz yok, tek tabancayız. Bunu fırsat bilip üzerimize gelen de çok oldu. Bir infaz memuru vurdum Sübyan koğuşunda. Sebebini sorma bana, asabım bozulur anlatırken. Allah'tan ölmedi adam. Üç yıl ek cezayla bulduk tahliyeyi. Ek cezayla bulduk tahliyeyi. Ek cezayla bulduk tahliyeyi. Çıktığımda on sekizdim. Babam öbür dünyaya terfi etmiş, yetişemedim cenazesine. İyice topal kaldım. Yani yarım kaldım hakim bey. Küçük Emrah filmleri gibiydi hayatım. Kırmızı pabuçları giymeseydi Gülcan, her şey bambaşka olacaktı misali. E biz de serpildik. Sakallarımız çıkmaya, kaşlarımız çatılmaya başladı.